Akşamlar arkadaşlar. Bu akşam yine Çap Yayınları Fen Lisesi Fizik dokuzuncu sınıf Soru Bankası birinci fasikül sayfa altmış beşinci soru. Sorunun konusu öz kütle ile ilgili. Sorumuz şöyle. Öz kütlesi sıfır virgül altı gram bölü santimetre küp olan tahta bloğun kütlesi dokuz yüz gram geliyor. Blok bir miktar oyulup oyulan kısmı öz kütlesi üç gram bölü santimetre küp olan maddeyle doldurulduğunda tahta bloğun kütlesi bin üç yüz seksen gram geliyor. Buna göre oyuğun hacmi kaç santimetre küptür? Bu tip sorularda yapacağımız şey şudur arkadaşlar. Elimizde ne var? Bir malzeme var. Tahtadan bir malzeme demişler. Bu tahta bloğun içini biz ne yapmışız? Oymuşuz arkadaşlar. Yani şöyle yüzey olarak şurasını düşünün. V hacminde oymuşuz. Biz burada ne yaptık? Bu oyduğumuz yerden bir madde çıktı kızım, evladım. M çıkan. Çıkan maddenin kütlesine M çıkan diyelim. Bunun yoğunluğu nedir arkadaşlar? Tahta olduğuna göre tahtanın yoğunluğu olan sıfır virgül altı gram bölü santimetre küp. Biz buraya bir madde eklemişiz çıkanın yerine. Buna da M giren diyoruz. Giren madde ne? Yoğunluğu üç gram bölü santimetre küp. Dolayısıyla giren çıkandan daha yoğun olduğuna göre aynı hacimde daha fazla kütle olacaktır. Dolayısıyla toplam kütle ne yapıyor? Artıyor. O zaman ilk önce biz kütle artışına bakalım. Yani kütle değişimi delta M neye eşitmiş arkadaşlar? Son kütlemiz ne? bin üç yüz seksen gram. Eksi sistemin ilk kütlesi neymiş? dokuz yüz gram. Yani dört yüz seksen gramlık ne var? Bir artış olmuş. O zaman bunu şöyle ifade edebiliriz. M giren eksi M çıkan, o da eşittir nedir? Delta M, yani dört yüz seksen gram arkadaşlar. Budur. Peki giren kütle neye eşittir? Hatırlarsanız öz kütle D eşittir M bölü V idi. Değil mi? Bunu çok kullanacağız. Bunu bir kenara yazın. Yani kütleyi hep D V cinsinden kullanacağız. M eşittir D çarpı V'dir. Yani maddenin öz kütlesiyle hacmini çarptığımızda maddenin kütlesini buluruz. Biz maddenin kütlesini bilmiyoruz. Öz kütlesini biliyoruz. Hacmine de biz V dedik. Burada dikkat edeceğiniz bir püf, püf noktası da şu. Çıkan maddenin kütlesi ile giren maddenin kütlesi aynı. O da nedir? Oyuğun hacmi kadardır arkadaşlar. O zaman giren maddenin kütlesini biz D V cinsinden yazarsak o da neye eşittir? D V cinsinden yazarsak yoğunluğu nedir arkadaşlar? İşte şöyle yazalım işte D bir çarpı V eksi D iki çarpı V eşittir dört yüz seksen dersek giren maddenin öz kütlesi kaç? üç çarpı V hacminde. Çıkan maddenin öz kütlesi kaç? sıfır virgül altı hacmi yine V ortak eşittir nedir? dört yüz seksen.
Buradan şu işlemi yaparsak sol taraf, sol tarafta yani üç, üç V'den sıfır virgül altı V'yi çıkarırsak iki virgül dört V kalır. O da ne eşit olur? dört yüz seksen eşit olur. Buradan V yani hacmi çekersek dört yüz seksen bölü iki virgül dörtten burada ne elde ederiz arkadaşlar? iki yüz santimetre küp sayısına ulaşırız. Cevabımız da C şıkkı olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.